Merhabalar sevgili takipçilerim, nasılsınız, iyi misiniz? Yeni bir oyuncakla karşınızdayım. Arkadaşlar ben bu oyuncağı alırken gerçekten çok mutlu aldım. Çünkü Barbie evimde çok eksik eşyalar vardı. Ve ben bunları Barbie evime yerleştirdiğimde çok dolu olacak ve çok güzel duracağına eminim. Şimdi ben size bunları e, yakından göstereceğim. Ama ilk önce bir dışıyla bir göstermek istiyorum. Bazıları da gerçekten Barbie'leri küçük ama bence model için çok güzel olacak. Şimdi yakından teker teker size göstereceğim. Arkadaşlar bu ev Barbie'leri çok küçük ama e, minişler için bence çok uygun bir ev. Ben bu evin minişler için çok güzel olacağını düşünüyorum. Burada da makyaj dolabı var. Böyle mor şekilde. Bence bu da çok şık. Çekmeceli küçük bir dolap var. Burada da boy aynası var. Bence bebeklerin kıyafetine buradan bakabilecekler. Burada da yer değirmeni var. Ama ben bu yer değirmeniyle ne yapacağımı bilmiyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü bu yer değirmeniyle ne yapacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar bu bilgisayar gerçekten Barbie'lerime çok lazım olacak. Çünkü biz canlı derslerimize bilgisayarlardan, tabletlerden, televizyonlardan, e, telefonlardan giriyoruz. Ve bebeklerim artık bilgisayardan canlı derslerine girebilecekler. Böyle pembe bir bilgisayar. Onun yanında manav, e, manav için kullanacağım böyle bir şey var. Buraya meyvelerimi koyabileceğim ve alışveriş videolarım da çok güzel olacak. Ve burada kasa var arkadaşlar. Market olur da kasa olmaz mı? Bebeklerim nasıl aldıklarını ödeyebilecek? Bence bu da çok lazım olacak. Burada eskiler, eskilerde kullanılan küçük mü büyük mü bilmediğim bir telefon var. Bu telefon gerçekten çok güzel ve salonda çok şık duracak. Arkadaşlar yakın zamanlarda Barbie'lerimin e, yani bahçesini yapacağım ve bu gerçekten Barbie'lerime çok küçük. Ama öbür videomda açtığım Barbie'nin küçük bebeği buraya sığacağını düşündüm ve bence çok güzel olacak. Şimdi ben açmaya başlıyorum bu setimi. Evet, şimdi oyuncağımızın açılımını yapabiliriz.
Evet sevgili takipçilerim, burada küçük evimiz var. Kapıları sarı, balkonunun e, demirleri de sarı. Bence bu ev çok küçük olduğu için de çok şirin duruyor. Rahatça çıkarabiliyoruz bu arada. Böyle bir şekilde. Burada da bir tane e, köpek veya hayvan kulübesi var. Zil var. Net gözükmüyor. Evet. Hadi o zaman öbür oyuncağımıza geçelim. Evet. Burada da küçük bir çekmeceli bir tane şeyimiz var. Üstüne gene kitaplarımızı koyabiliriz. Çekmecelerimiz açılmıyor. Keşke açılsaydı. Böyle rengine bayıldım ama arkadaşlar. Pembe rengini seviyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Böyle bir şekilde evimizin tam yanına koyabiliriz. Arkadaşlar bu benim gerçekten videoda da dediğim gibi çok hoşuma gitmişti. Küçük bebeğimi oturtturabilirim demiştim. Şimdi küçük bebeğim yanımda. Şimdi onu buraya bindireceğim. Evet, ona da pek olmuyor ama bence böyle de iyi. Onu böyle tutarak sallandırabiliriz. Şimdi böyle salıncağımızı inceleyelim. Salıncağımızın rengi koyu pembe. Sizde nedense açık gözüküyor. Bir saniye şu lambayı kapatayım. Evet. Koyu pembe ve e, yani arkası böyle. Salıncağımız çok sallanmıyor. Dışından sallanıyor gibi gözüküyordu ama gene elimizle sallayabiliyoruz. Hadi o zaman e, bir tane e, şimdi göstereceğim şey gene pembe. <laughs> Hadi bakalım o zaman ona gidelim. Evet, bu da boy aynası. Tabi Barbie'lerime boy aynası değil ayak aynası olabilir. Ama bu küçük bebeğimize bence olabilir boy aynası. Evet. Böyle üstünde çok güzel gözlüklü, elbisesine bayıldığım bir bebek resmi var.
Rengi dediğim gibi pembe. Ben bunu e, bence bu küçük bebeğime kullanabilirim. Kendisi böyle oyun oynar. Bence güzel de durur. İstersen sen bunu götür bakalım. Şimdi biz bir tane oyuncağımıza gidelim. Kasadan devam ediyorum. Bu kasa e, gerçekten çok güzel. Işığı kapatıp göstereceğim net gözükmesi için. Böyle üstünde tuşları var. Ve buraya paralarımızı koyabiliyoruz. Burası da ödeme yeri. Yani bunu alıp e, alan müşterimizin eşyalarını alanların parasını öttürebiliyoruz. Çok güzel. Ben buna bayıldım. Hatta bir masa getirip bakacağım. Bakalım Barbie'lerime oluyor muymuş? Arkadaşlar böyle bir masa bulabildim hızlıca. Böyle bu bebeğimi de görmüş müydünüz bilmiyorum ama herhalde görmemiştiniz. Bu bebeğim de gerçekten çok güzel. Bu bebeğimi de çok seviyorum. Bence ona çok uydu. Bu masayı da nasıl yaptığımı bir videomda gösterebilirim. Takipte kalabilirsiniz. Şöyle parasını alıp ona verebiliyor. Çok güzel. Yani bence bebeğimiz de beğenmiştir. Hadi bakalım o zaman e, bilgisayarımız kaldı. Bilgisayarımızdan sonra bütün mor eşyalar kalıyor. Bebeğimizle e, kasamızı uğurlayalım. Bilgisayarımız kapanması çok hoş. Çok güzel bir bilgisayar. Şimdi açıyoruz. Şöyle. Zaten tuşları yazıyor. Böyle güzel pembe bir bilgisayarımız. Pembe olması da çok güzel oldu. Çünkü pembe rengini çok seviyorum. Bunu almamın sebebi de, sebebi de pembe olması olabilir. Şimdi bebeğimi getirip deneme yapacağım. Bakalım boyunda oluyor mu? Evet, bebeğim zaten yanımdaydı. Onun hemen masasını da getiriyorum. Masasına pek olmayacağını düşünüyorum. Ah, tam oldu. Ay, tam oldu arkadaşlar. Bu kadar olacağını zannetmiyordum. Işığımı da yakacağım. Daha net gözükmesi için. Bilgisayara bakabilecek. Şöyle ışığı birazcık daha uzaktan tutacağım. Bence şu an Barbie çok rahat. Onun rahatını bozmak istemiyorum. Barbie'yi kenara alacağım. O bilgisayarıyla oynamasına devam etsin. Tabletini kapat bakalım. Bunu evine götürebilirsin. Ben seni uğurlayayım. Evet, Barbie'yi uğurladık. Artık biz videomuza geri dönebiliriz. Bu arada benim kullandığım ışık şöyle. Çok güzel bir ışık. Çok netliyor. Şimdi e, şöyle bir makyaj masasıyla devam etmek istiyorum.
Buna bayıldım tek kelimeyle. Çünkü yani bakın buralara bir şey koyabiliyoruz. Böyle boşluklar var. Keşke çekmeceleri açılsaydı. Her bir oyuncakta böyle diyorum. Çünkü çekmeceleri açılmıyor. Şöyle e, arkasında bir şey yok. Ama gene buraya kullanmadığımız bir şeyleri koyabiliriz böyle. Üstünde de sarı saçlı ve bize gülen çok güzel bir bebek var. Çok güzel. Bunu da küçük evime yerleştirmek istiyorum. Şöyle zaten bunu buraya yerleştirmiştik. Bunu da buraya yerleştirebiliriz ama kapı olmayacak. Alalım. Veya evimizi uğurlayalım. Şimdi ise ay eşyalarım düştü. Şimdi ise ben güzel mi güzel mi? Şöyle bir telefonumu göstermek istiyorum. Bu telefon mor ve rengi çok güzel. Tabii bu telefon da alınmıyor. Böyle kulağına dayayamıyoruz. Ama bence gene de çok güzel. Aslında bu telefon e, yani bence güzel ama keşke böyle alıp kulağına dayayabilseydik. Ben bu telefonu salona koyacağım. Bence salonda da güzel duracak. Hemen evimi getirmek istiyorum. Ay evimin eşyaları düşmüş. Çok özür dilerim. Evim dağılmış. Telefonu şöyle koyabilir miyiz? Birazcık masası küçük oldu ama. Evet bence öyle. Şuraya da koyabiliriz ama mor mor çok uyumsuz oldu. Bence burada alabilir. Mesela bu küçük gelsin. Telefonunu alıp konuşabilir. Bunu da zaten öbür videomda açmıştım. Çok inceletmeyeceğim. Evet bu evimizi tekrar uğurluyoruz. İki eşyam kaldı. Bu manav için kullanacağım küçük tane eşya koymalık da olabilir aslında. Buraya başka bir şey yapıştırıp yani küçük dolap da yapabilirsiniz. Eşyalarınızı koyabilirsiniz. Mutfak için küçük bir yer olabilir. Burayı saymazsanız veya meyvelerinizi koyabilecek küçük bir alan olabilir. Bunlar tam olarak bu bebeğimize göre aslında. Bebeğimiz evcilikte oynayabilir. Bebeğimize göre hepsi, yani Barbie'lerimize çok küçük ama gene de olsun. Minişlerimize göre kullanabiliriz bunları. Zaten bazı YouTuber'lar minişler için alıyor diye düşünüyorum ben. Meyveler, sebzeler var. Ee, mesela üzüm var, elma var, limon var, portakal var, çilek var. Bir tane de ananas var. Gerçekten ben çok severim bu meyveleri. Aşağı yorumlara en sevdiğiniz meyveyi, sebzeyi yazabilirsiniz.
Evet, son eşyamızı da göstereceğim. Bu eşya e, yer değirmeni. Düzü böyle. Arkadaşlar bu yer değirmeni böyle dönüyor ve çok hızlı dönmüyor yani. Bence çok hızlı dönmemesi çok iyi. Böyle dönebiliyor. Arkadaşlar bence bunu çıkarıp merdiven yapabilirdik. Mesela bakın bu bebeğimiz böyle çıkabilirdi. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi bütün eşyaları getireceğim ama bu evime yerleştirmek istiyorum. Şimdi ben bunları çıkaracağım. Bazı eşyaları buraya yerleştireceğim. Mesela bu da burada durabilir. Arkadaşlar bunlar çıkıyor de demiştim ama bunlar gerçekten zor çıkıyor. En, en kolay kapı çıkıyor. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.